Merhaba arkadaşlar, bugün dirençleri işleyeceğiz. Direnç elektrik akımına karşı gösterilen zorluğa denir. Akıma zorluk gösterme olayıdır arkadaşlar direnç. R harfiyle gösterilir, birimi ohm'dur. Sembolü de şu şekildedir. Direnci çizerken şuna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bakın, başladık bir tepe, iki tepe, üç tepe. üç tepe yukarıda, üç tepe aşağıda. Yukarıda başlıyoruz. Bakın yukarıda başladım, aşağıda bitirdim. üç tane burada, üç tane de burada ne var? Tepe var. Direnç birimleri ve dönüşümleri aşağıdaki gibidir. Mega ohm, kilo ohm, ohm, miliohm. Arkadaşlar mega ohm'dan kilo ohm'a doğru inerken ne yapıyoruz? bin ile çarpıyoruz mili ohm. Mili ohm çok kullanılmaz. Genelde mega ohm, kilo ohm, ohm'dur. En çok da kilo ohm'la ohm kullanılır. Yukarıdan aşağıya inerken çarpı bin, aşağıdan yukarıya çıkarken de bine bölüyoruz. Örnek verecek olursak mega ohm'dan kilo ohm'a inerken bin ile çarpıyoruz arkadaşlar. Yine kilo ohm'dan ohm'a inerken bin ile çarpıyoruz. Ohm'dan miliohm'a inerken de bin ile. Mesela mega ohm'dan kilo ohm'a inerken de bunlar bin on üzeri üç olduğu için şu da on üzeri üçtür. on üzeri altı ile çarpıyoruz. Her kademede on üzeri üç ile yani bin ile çarpıyoruz. Dönüşümlerimize bakalım. yedi bin beş yüz ohm kaç kilo ohm'dur arkadaşlar? Bakın ohm'dan kilo ohm'a çıkarken bine bölüyoruz. O zaman yedi bin beş yüz bölü bin, iki sıfır gitti, yetmiş beş bölü on, yedi nokta beş kilo ohm oldu. yedi nokta beş. iki nokta yedi kilo ohm kaç ohm'dur? Kilo ohm'dan ohm'a inerken ne yapıyoruz? bin ile çarpıyoruz. O zaman iki nokta yedi çarpı bin, o da ne yapar? iki bin yedi yüz ohm yapar. on sekiz kilo ohm kaç ohm'dur? Yine kilo ohm'dan ohm'a inmişiz. bin ile çarpıyoruz. on sekiz bin ohm'dur. iki nokta iki mega ohm kaç kilo ohm'dur? Mega ohm'dan kilo ohm'a inmişiz. Yine bin ile çarpıyoruz. iki nokta iki çarpı bin, on ile çarp yirmi iki, yüz ile çarp iki yüz yirmi, bin ile çarp iki bin iki yüz ohm yapar. Direnç çeşitlerine bakacak olursak, dirençler sabit ve ayarlı dirençler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Sabit dirençler, direnç değeri değişmeyen direnci sabit direnç denir. Karbon, film, S M D, telli entegre dirençler örnek verilebilir. Ayarlı dirençler de ayarlanabilen, adı üzerinde değeri ayarlanabilen dirençlere ayarlı direnç denir. Bunlar da trimpot, potansiyometre, reosta gibi çeşitleri vardır.
Trim genelde potansiyometre ayarlı direnç olarak oldukça sık kullanılır. Gösterim şekilleri de bu şekildedir. Ortam etkili dirençlere gelecek olursak bunlar ışık etkili dirençler, yani L D R pozitif katsayılı direnç, P T C negatif katsayılı direnç, N T C ve gerilim etkili dirençtir. Peki ışık etkili direnç nedir? Üzerine düşen ışıkla direnci azalan direnç tipidir. L D R arkadaşlar oldukça sık kullanılan bir e, direnç çeşididir. Kapalı bir e, karanlık bir ortamda direncin değeri artar arkadaşlar. Mesela karanlık ortamda yanan lambalarda L D R kullanılabilir. Üzerine düşen ışıkla direnci azalır dedik, yani ışıkla direnci ters orantılıdır. Pozitif katsayılı direnç P T C ısı miktarı arttıkça direnci artar. Adı üstünde P T C'dir bu. Pozitif Temperature Coefficient'tır. O yüzden P T C'dir. Negatif Temperature Coefficient yani negatif katsayılı dirençte üzerindeki ısı miktarıyla direnci azalan direnç tipidir. Burada artı T'dir sembolü, burada eksi T'dir. V D R ise üzerindeki gerilim arttıkça direnci azalan direnç tipidir. Bunun da direnci üzerindeki gerilim miktarıyla değişir arkadaşlar. V D R de bu şekildedir. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Dersin P D F'ini açıklamalar kısmına ekledim. Derslerimiz devam edecektir. Bir sonraki dersi kaçırmamak için lütfen abone olalım ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.